Brené Brown, 10 yılı aşkın bir süredir utanç, kırılganlık, cesaret ve değerlilik gibi konular üzerine araştırmalar yapan bir sosyal hizmet uzmanı ve araştırmacıdır. Büyük Cesaret, onun bu derinlemesine çalışmalarının bir meyvesidir ve temel bir tezi savunur. Kırılganlık, vulnerability, bir zayıflık değil, cesaretin en saf ve en doğru ölçüsüdür. Kitabın adı ve ana metaforu, Theodore Roosevelt'in 1910'da Sorbonne'da yaptığı ünlü Arenadaki Adam konuşmasından alınmıştır. Roosevelt bu konuşmasında, kenarda durup eleştirenleri değil, yüzü toza, tere ve kana bulanmış halde arenada cesurca savaşan, başarısız olan ama denemeye devam eden kişiyi yüceltir. Brown için arena, hayatın kendisidir. Aşk, iş, ebeveynlik, yaratıcılık gibi belirsizlik, risk ve duygusal maruziyet içeren her türlü alan bir arenadır. Büyük cesaret, eleştirmenlerin sesini kısmak ve arenaya inip her şeye rağmen görünür olmaya cüret etmekle ilgilidir. Kitap, bu ana metafor etrafında kırılganlıktan neden bu kadar korktuğumuzu, bu korkunun hayatımızı nasıl şekillendirdiğini ve bu korkuyu kucaklayarak nasıl daha dolu, anlamlı ve bağlantı dolu bir yaşam sürebileceğimizi anlatır. Bölüm 1'in Kırılganlık mitlerini yıkmak. Brown, kitabın temelini, toplumda kırılganlık hakkında yaygın olan yanlış inançları, mitleri yıkarak atar. Mit 1, kırılganlık zayıflıktır. Bu, en yaygın ve en tehlikeli mittir. Brown, araştırmalarının tam tersini gösterdiğini savunur. Kırılganlık, belirsizlikle yüzleşme, risk alma ve duygusal olarak kendini açma cesaretidir. Zor bir konuşma yapmak, ilk adımı atmak, başarısız bir projeden sonra tekrar denemek, sevdiğini söylemek. Bunların hepsi kırılganlık gerektiren cesur eylemlerdir. Zayıflık, bu anlardan kaçınmaktır. Mit 2, ben kırılgan biri değilim. Bazı insanlar duygularını göstermemeyi veya risk almamayı bir güç olarak görür. Ancak Brown, kırılganlığı seçmiyoruz, kırılganlık bizi seçiyor, der. Yaşamak, doğası gereği kırılgan olmaktır. Bu gerçeği reddetmek, hayatın getirdiği zorluklarla yüzleşmekten kaçınmak anlamına gelir ve bu da bizi daha kırılgan hale getirir. Mit 3, kırılganlık her şeyi ortaya dökmektir. Brown, kırılganlık ile sınırsızlık arasında net bir ayrım yapar. Kırılganlık, hikayenizi ve duygularınızı güveni hak etmiş kişilerle paylaşmaktır. Bu, bir güven inşa etme sürecidir. Her şeyi herkese anlatmak, kırılganlık değil, bazen bir travma tepkisi veya dikkat çekme çabası olabilir. Gerçek kırılganlık, kiminle neyi paylaşacağımız konusunda seçici olmayı gerektirir.
Mit 4. Tek başımıza halledebiliriz. Bağımsızlık ve kendine yeterlilik kültüründe yardım istemek genellikle bir zayıflık işareti olarak görülür. Ancak insanlar nörobiyolojik olarak bağlantı kurmak üzere programlanmıştır. Kırılganlık, başkalarına ihtiyacımız olduğunu kabul etmektir ve bu, gerçek bağlantının ve aidiyetin temelidir. Bölüm 2. Utancın Anatomisi ve Utanç Dayanıklılığı. Kitabın en güçlü bölümlerinden biri, Brown'un uzmanlık alanı olan utanç konusunu ele alır. Kırılganlıktan kaçınmamızın en temel nedeni utanç korkusudur. Utanç vesaire suçluluk. Brown, bu iki duygu arasındaki hayati farkı vurgular. Suçluluk, kötü bir şey yaptım, davranışa odaklıdır ve genellikle değişim için bir motivasyon kaynağıdır. Utanç, ben kötüyüm, kimliğe odaklıdır. Ben sevilmeye, ait olmaya layık değilim, inancıdır. Utanç, son derece yıkıcıdır, bizi sessizliğe ve izolasyona iter. Utanç, evrensel bir duygudur ve kusurlu olduğumuz ve bu nedenle bağlantı kurmaya layık olmadığımız korkusundan beslenir. Utancın en büyük düşmanı onu dışa vurmaktır. Gizlilik, sessizlik ve yargı ortamında büyür. Bu nedenle utancın panzehiri empatidir. Utancımızı güvendiğimiz birine anlattığımızda ve karşılığında "ben de" veya "yalnız değilsin" gibi empatik bir yanıt aldığımızda utancın gücü azalır. Brown, utanç dayanıklılığı, Shame Resilience adını verdiği 4 adımlı bir süreç sunar. Utancı tanımak ve tetikleyicileri anlamak, utancın bedensel ve duygusal belirtilerini fark etmek, eleştirel farkındalık pratiği yapmak, utancı besleyen toplumsal beklentileri ve mesajları sorgulamak. Gerçekten mükemmel olmak zorunda mıyım? Ulaşmak ve paylaşmak, hikayenizi güvendiğiniz biriyle paylaşmak, utancı dile getirmek, duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı kelimelere dökmek. Bölüm 3, Kıtlık Kültürü ve Zırhlarımız. Brown, modern toplumun bir kıtlık kültürü içinde yaşadığını savunur. Bu, sürekli olarak asla yeterli değil hissiyle karakterize edilen bir zihniyettir. Asla yeterince iyi değil, yeterince zayıf değil, yeterince başarılı değil, yeterince güvende değil. Bu kıtlık hissi, utancı ve karşılaştırmayı körükler. Bu acı verici duygulardan ve kırılganlıktan korunmak için çeşitli zırhlar giyeriz. Perfeksiyonizm. Bu zırh en yaygın olanlardan biridir. Perfeksiyonizm, sağlıklı bir şekilde en iyisini yapmaya çalışmak değildir. O, başkalarının ne düşüneceği korkusuyla motive olan, eleştiriden, yargıdan ve utançtan kaçınmak için kullanılan 20 tonluk bir kalkandır.
Perfeksiyonizm, yaratıcılığı öldürür çünkü başarısızlık olasılığını ortadan kaldırmaya çalışır. Uyuşturma, numbing. Kırılganlık ve acı verici duygulardan kaçmak için kullandığımız her türlü davranış uyuşturmadır. Alkol, aşırı yemek, alışveriş, saatlerce sosyal medyada gezinmek, sürekli meşgul olmak. Sorun şu ki, duyguları seçerek uyuşturamayız. Acıyı uyuşturmaya çalıştığımızda, aynı zamanda neşeyi, minnettarlığı ve mutluluğu da uyuştururuz. Önleyici keder, foreboding joy. Bu, en yoğun neşe anlarında bile her an kötü bir şey olacak diye bekleyerek o anın tadını çıkaramamaktır. Bir çocuğun uyurkenki masum yüzüne bakıp ona kötü bir şey olacağından korkmak gibi. Brown, bu zırhın panzehirinin minnettarlık pratiği olduğunu söyler. Kötü bir şey olmasını beklemek yerine o anki neşe için aktif olarak şükretmek zihniyeti değiştirir. Bölüm 4. Uygulamada Büyük Cesaret, Aile, Okul ve İş Hayatı. Kitabın son bölümü, bu teorik kavramların günlük hayatta nasıl uygulanacağına odaklanır. Brown, kırılganlığın sadece kişisel bir mesele olmadığını, aynı zamanda ilişkilerimizi ve kurumlarımızı da dönüştürme gücüne sahip olduğunu gösterir. Ebeveynlikte büyük cesaret. Brown, ebeveynlerin en büyük görevinin çocuklarına mükemmel bir hayat sunmak değil, onlara değerli ve sevilmeye layık olduklarını hissettirmek olduğunu savunur. Bu, çocuklarımızın olmasını istediğimiz kişi olmak yerine, oldukları kişiyi sevmek ve onlara bu şekilde rol model olmak anlamına gelir. Kendi kırılganlıklarını gösteren, hatalarını kabul eden ve çocuklarına utanç yerine empatiyle yaklaşan ebeveynler, bütün kalpli, wholehearted çocuklar yetiştirirler. Liderlik ve iş hayatında büyük cesaret. Kırılganlık, iş dünyasında genellikle istenmeyen bir özelliktir. Ancak Brown, tam tersine, en yenilikçi ve etkili liderlerin ve organizasyonların kırılganlığı kucakladığını belirtir. Kırılganlığın olmadığı bir ortamda yaratıcılık, güven ve geri bildirim kültürü gelişemez. Hata yapmaktan korkan çalışanlar yeni fikirler üretemez. Liderin her şeyi bilmediğini kabul etmesi, zor konuşmaları yapabilmesi ve ekibine güvenmesi, cesur bir liderliğin işaretidir. Bu tür bir kültür, çalışanların kendilerini tam olarak ortaya koymalarını sağlar ve bu da verimliliği ve bağlılığı artırır. Geri bildirim kültürü, geri bildirim vermek ve almak, kırılganlığın en yoğun yaşandığı anlardandır. Cesur bir lider, dürüst ve yapıcı geri bildirim vermekten çekinmez. Aynı şekilde büyük bir cesaretle geri bildirimi savunmaya geçmeden dinleyebilmek, gelişim için esastır.